Alimler ve Medreseler Birliği Fetva Kurulu. Yatsı namazı için takvimlerde geçen vakte uymak zorunda mıyız? Şafii mezhebine göre akşam namazının vakti güneşin batmasıyla başlar. Namazın geçerli olması için aranan şartları yerine getirdikten sonra üçü farz, ikisi de revatip sünnet olmak üzere beş rekat namaz kılacak kadar vakit geçirdikten sonra son bulur. Akşam namazı vaktinin bu kadar olması İmam Şafii'nin kavli cedidine göredir. Bu sürenin bitmesi yatsı namazının vaktinin girdiği anlamına gelmez. Zira yatsının vaktinin gökteki kızıllığın kaybolmasıyla birlikte başladığı ile ilgili neredeyse icma vardır. Kavli kadimine göre ise akşam namazının vakti kırmızı şafak kayboluncaya kadar devam eder. Şafii alimleri bu hususta İmam Şafii'nin kadim görüşüne göre amel etmenin daha doğru olduğunu belirtmiştir. İmam Ebu Hanife gökteki kızıllıkla birlikte ayrıca bir de beyazlığın yerini karanlığa bırakmasıyla yatsı vaktinin girdiğini söyler. Bu da Ebu Hanife'ye göre yatsı vaktinin biraz daha geç olduğu anlamına gelmektedir. Yalnız aralarında her iki talebesi İmam Muhammed ve Ebu Yusuf'un da bulunduğu cumhura göre kızıllık kaybolur kaybolmaz namaz kılınabilir. Gökteki kızıllığın ne zaman yerini beyazlığa, ardından da karanlığa bırakacağını yirmi dört saatlik zaman dilimiyle her bölge için aynı olacak şekilde belirlemek mümkün değildir. Zira bu durum ülkeden ülkeye değişken olmakla birlikte mevsimden mevsime de uzayıp kısalabilmektedir. Bazı bölgelerde yılın bazı aylarında yaklaşık olarak bir saat on dakika geçtikten sonra yatsı namazının vakti girmektedir. Yalnız bu hüküm diğer bölgeler için geçerli olmaz. Dolayısıyla diğer vakitlerde olduğu gibi yatsı namazında da Müslümanların genelinin mutabık olduğu takvimlerin esas alınması daha isabetli olacaktır. Allah en doğrusunu bilendir.